Evlat nasip et. O zürriyetten Hazreti Hasan'la Hüseyin çıkacak. O zürriyetten Ehl-i Beyt gelecek işte daha sonraları. Ve evlenecekler. Medine'de evlenecekler. Hazreti Hasan, Hazreti Ali ile Hazreti Fatıma. Sonraki yıllar Hazreti Ali'nin büyüdüğü ve İslam tarihine ölümsüz bir isimle girdiği yıllardır. Hazreti Ali'nin bir gün elinde dört lirası vardı. Bakara suresinin iki yüz yetmiş dördüncü ayeti bu olayı anlatacaktır. Hazreti Ali'nin elinde dört dirhemi vardır, dört lirası vardır. Birini açıktan verecek, birini gizliden, birini gece, birini gündüz. Dört lira. Açık veriyor birini teşvik etmek için başkalarını. Gizli veriyor kimse görmesin diye. Birini gece veriyor, gecenin şahitliği için, birini gündüz veriyor. Bu ayet onu anlatıyor. Mallarını gece gündüz gizli ve açık Allah yolunda harcayanlar var ya, onların Rableri katında mükafatları vardır. Onlara korku yok. Onlar mahzun da olmayacaklardır. Bu ayet Hazreti Ali'yi anlatıyor. Kur'an'da birçok ayet işareten Hazreti Ali'yi anlatır. Belki üç yüz ayet Hazreti Ali'yi anlatır, işaret eder. Bu ayetlerin sayılarını çok yukarıya çekenler vardır ama insafla hareket edildiğinde en azından yüz ayet Hazreti Ali'ye delalet eder. İnsafla hareket edildiğinde Hazreti Ali Kur'an'da hiç adı geçmez. Hazreti Ebu Bekir'in adının, Hazreti Ömer'in adının, Hazreti Osman'ın adının geçmediği gibi hiçbirinin adı geçmez ama işareten geçer. Hazreti Ali hakkında işaret edilenlerden birisiydi. Dört şekilde verdiğinde Hazreti Peygamber soruyordu Hazreti Ali'ye, niye böyle yaptın? Gece şahit olsun bana, gündüz şahit olsun, görenler şahit olsun, görmeyenler bana şahit olsun diye Ya Resulallah diyecek. Allah Nebisi'nin medhu senasını alacaktır Hazreti Ali. Şunu söyleyeyim, ilerleyen dakikalarda arz edeceğim ama Hazreti Ebu Bekir'in halifeliğinde ve Hazreti Ömer'in halifeliğinde Hazreti Ali, hatta Hazreti Osman'ın halifeliğinde Hazreti Ali sürekli onların sağ kolu gibi hareket etmiştir. Çok ilginçtir. Hazreti Ömer, Hazreti Ali döneminde siyasi olaylar meydana geldiğinde bir gün biri diyecek ki ey büyük imam, Ebu Bekir ve Ömer döneminde siyasi çalkantılar yoktu. Ama sizin döneminizde iç kargaşa, terör ve kaos var. Niye böyle diye sorduğunda Hazreti Ali'nin cevabı çok manidar. Doğru diyorsun diyecek. Çünkü onların zamanında, onların yanında benim gibi adamlar vardı. Osman gibi adamlar vardı. Benim zamanımda ise sizin gibi adamlar var. İşte ondan dolayı bu nedenle böyle olmuştur diyecektir. Selam olsun Hazreti Ali'ye. Bu gece yolumuz uzun dediğim gibi Hazreti Ali'ye misafir olmak kolay değil. Uzun uzun konuşacağız İmam Ali ile. Kısa bir aradan sonra beraberiz efendim.
Yeni Lipton Yellow Label. Mükemmel dem, mükemmel lezzet.
Hanımlar, bugün çok önemli bir konu hakkında konuşacağız. Hijyen. Evlerimizde özellikle tuvaletlerin temizliğine çok dikkat ediyoruz. Sizlerin oylarıyla iki bin on üçün en iyi yeni ürünü seçilen Bref Power Active Klozet Bloğu hijyenik temizlik ve ferahlık için en büyük yardımcımız. Kolayca esneyip klozetin kenarına takılan Bref, her sifonda devreye giren dört güçlü etkisiyle tuvaletleri mükemmel şekilde temizlemeye yardımcı oluyor. Özel klor içeriğiyle hijyenik temizlik sağlıyor. Bol köpüğüyle güçlü etki gösteriyor. Kirlerin tutunmasını engellemeye ve kireci gidermeye yardımcı oluyor. Kokusuyla mis gibi ferahlık getiriyor. Bakın, Bref'in özel formüllü güçlü etkisini hep birlikte gördük. Ramazan'da misafirlerimize mahcup olmamak için her sifonda mis gibi ferahlık ve hijyenik temizlik sağlayan Bref'i mutlaka kullanıyoruz. İçimiz hep rahat oluyor.
Futbolun galası A T V'de. Süper Kupa'nın sahibi kim olur? Galatasaray mı, Fenerbahçe mi?
Arkasına bir top. Umut, Umut vurdu ve golü attı. Bir kafa, ikinci hamle. Kayıt ve gol.
Galatasaray Fenerbahçe Süper Kupa maçı on bir Ağustos Pazar akşamı A T V'de.
Turkcell Tablet Festivali'nde herkes için üç G'li bir tablet var. İşte yeni iPad. Maillerine bakar, Randevularını ayarlar, sunumlarını onunla yaparsın. Hem ara sıra sıkıcı toplantılara biraz aksiyon katarsın. Takipçilerinle paylaşırsın. Kim bilir belki fenomen bile olursun. Tablet dediğin Turkcell üç G'li olur. Böylece Wi-Fi aramadan dilediğiniz yerden internete girebilirsiniz. Çeşit çeşit üç G'li tabletlerle tanışmak için sizi de Turkcell mağazalarına bekliyoruz.
Anneciğim bunlara bayılacaksın. Artık bir tarafı pişti, bir tarafı pişmedi derdi yok. Sağlıklı da, için rahat olsun. Yer çekimine meydan okuyacaksın bu arada. İçi de içini açıyor insanın valla. Temizlik takıntını biliyorum ama bir sudan geçirsen yeter.
Karaca Seramika Tencere Seti.
Bak bizim Karaca ne güzel yapmış anne.
Binnur'la Gonca, bir de bingo olunca.
Ivana Sert!
Bizim, bizim oralarda bir çamaşır suya her yer temizlenir.
Kusura bakma İvanacığım, o zaman bizimle değilsin.
<laughs>
İvanacığım, burada şartlı şurtlu temizlik var.
Görelim.
Mutfağın yağına özel Bingo Ultra çamaşır suyu mutfak. Ve banyonun kirecine özel Bingo Ultra çamaşır suyu banyo.
O zaman ben de sizinleyim.
Şimdi yenilik zamanı. Şimdi bingo zamanı. Bingo!
Ülker Dukros baharatı hep süslüyor sofraları. Gel beraber kutlayalım bereketli Ramazan'ı.
Ramazan'ın tadı Ülker Dukros'la çıkar. Hayırlı Ramazanlar.
Fikus familyası yapraklarının dolgunluğuyla meşhurdur. Bizim familyamız da öyle. Yenilenen familyanın yaprak gramajı yüzde yirmi bir arttı. Şimdi çok daha dolgun.
Mantık familya diyor, e mantık familya diyor.
Topçuyum diyorum, gülüyorlar. Bu göbekle ne topçusu diye. Ramazan topçusuyum.
Ramazan'ın vazgeçilmezi Topçu Hüseyin, Ramazan sofralarının vazgeçilmezi Sütaş lezzetleri. Türkiye için iftar, Sütaş için iftihar vakti.
Modern teknoloji sevenlerimle iletişim kurmamı çok kolaylaştırdı. Merhaba de.
Merhaba.
Olsun, boş ver. Persil'in çığır açan teknolojisi lekeleri geri almayı da kolaylaştırıyor, ekstra parlaklık vermeyi de. Yeni Persil ikili jel kapsülleri. Kullanımı çok kolay. Aktif leke çıkarıcı enzimler ve özel parlaklık etkili formülünün ikili gücüyle mükemmel temizlik. Yeni Persil ikili jel kapsüllerini deneyin. Biz titiz hanımların tercihi.
Aa, her gün günlük pet kullanılır da her günlük pet kullanılır mı? Adı üstünde günlük pet. Cilde dost olacak, nefes alacak.
Yoksa işim olmaz.
E, iyi de kızlar, bunları herkes söylüyor. Herkes söylüyor.
Molped onaylatıyor. Molped günlük pedler Alman Dermatest laboratuvarından cilde dost onayı aldı. Budur. Herkes söylüyor, Molped onaylatıyor.
Hepsi iyi marka fabrikadan halka.
Ramazan'da litrelik mis şeftali veya kayısı nektarı Şok'ta sadece bir lira yetmiş beş kuruşa.
Hepsi iyi marka fabrikadan halka şok.
Sence de hayatı büyük yaşamanın zamanı gelmedi mi? Büyük bir yatağın olsa ya da muazzam bir villa, garajında dev gibi bir araba, bir de mega ekranlı cep telefonun olsa, yazıları rahat rahat okusan, içerikleri geniş geniş görüntülesen güzel olmaz mıydı? altı nokta üç inçlik H D ekranıyla yeni